Gençler merhabalar. Murat Hoca ben, biyoloji öğretmeni. Şimdi bize gençler diyor ki hocam bu kulakta bir denge olayı var. Bu çok karışık. Bunu bir halletmeye çalışalım. Evet, halledeceğiz inşallah. Şimdi hep beraber bir bakalım duruma. Burada tabi biraz böyle Latince kelimeler var. Sizi zaten sıkan şey de o. Şimdi önce bir yapıyı tanıyalım. Bakın şimdi burada bir yarım daire kanalları var. Bu yıldızlara dikkat edin. Bu yarım daire kanalların içerisinde de endolenf sıvısı dediğimiz arkadaşımız var. Hemen aşağısında bakın şurayı iyice böyle bir belirteç hale getiriyorum. Endolenf sıvısının baskı yaptığı bir bölge var. Oraya biz ampulla diyoruz. Şöyle de bir ünlemimizi koyalım. Bu ampullerin içerisine baktığımızda bunu bir ampul gibi düşünün ama bu ampulün içerisi bir sıvı dolu bir ampul düşünün. Bu kupula dediğimiz, yani ampulün içindeki yapılara kupula deniyor. Bu kupulanın içerisinde jölemsi bir sıvı var. Bu jölemsi sıvının içerisinde de böyle yüzen tüy hücreleri dediğimiz yapılar var. Bakın çok hassas hücrelerdir bunlar. Hemen bir temel zarın üzerine yerleşmiş bir yapıdan bahsediyoruz. Bunlar duyu sinirleriyle de bağlantılı. Peki bu neyle bağlantılı hocam? Tabii ki denge ile ilgili olduğu için beyincikle bağlantılı olacak. Dikkat edin. Şimdi biz bu tüy hücreleri aslında işin burada esprisini taşıyor. Tüy hücreleri eğer böyle sabit duruyorlarsa, hareketsiz duruyorlarsa demek ki sizin denge ile ilgili bir sıkıntınız yok. Ama şöyle yaptınız, etrafınıza döndünüz döndünüz vesaire, yani dinamik denge sağlamanız gerekiyorsa ya da açısal ya da döngüsel denge sağlamanız gerekiyorsa yarım daire kanallarındaki bu mekanizmaya muhtacız demektir. Ne oluyor burada? Siz böyle etrafınıza dönmeye başladığınızda bu endolenf sıvısı hareketleniyor ve aşağıdaki bu arkadaşa, yani bu ampullaya baskı yapıyor. Yani şurada da zaten ben belirttim. İsterseniz bunu da ayrıca okuyabilirsiniz. Orayı anlatıyorum zaten. Şimdi bu baskı yaptığı zaman ampulla buradaki kupula dediğimiz sıvıya ne oluyor? Tüy hücreleri yavaş yavaş bükülmeye başlıyor. Bu bükülme duyu sinirlerine diyor ki bakın biz hareketlendik, bu durumumuzu lütfen beyinciğe iletin. Beyincik de diyor ki tamam ben sizin işinizi halledeceğim, yani sizin bu dengenizi oluşturacağım, bu konuda yardımcı olacağım diyor ve biz böylece döngüsel dengeyi sağlamış oluyoruz. Buna dikkat edin, burası önemli. Yani mesele tüy hücrelerinde bitiyor aslında. Peki hemen bu sol tarafa baktığımızda yarım daire kanallarının altında dalız denen bir bölge var. Şimdi şöyle yapalım, bir yere dalıyoruz gibi düşünün. Nereye dalıyoruz? Tulumcuk ve kesecik dediğimiz arkadaşlara dalıyoruz. Şimdi size sorsalar, deseler ki hocam tulumcuk, kesecik ne işe yarar? Bak sonu cukla cikle bitiyorsa demek ki yine bir beyincikle alakalı bir iş yapıyoruz. Ama bu sefer farklı açıdan, yani statik denge dediğimiz ya da yer çekimiyle böyle ona muhalefet ettiğimiz bir dengeden bahsediyoruz. Örneğin başımızı sağa sola ya da yukarı aşağı indirip kaldırdığımızda bir dengeye ihtiyacımız var. Ya da yere bir şey düştü, onu alıp tekrar konumumuzu oluşturmamızda bir yer çekimi dengemiz olmak zorunda. Çünkü buna da biz tulumcuk keseciğin içerisindeki Otolit taşları sayesinde bu işi yapıyoruz diyeceğiz. Şimdi otolit taşı dediğiniz şey, bakın dikkat edin, tulumcuk ve keseciğin içerisindeki sıvılarda. Yani kalsiyum karbonattan ibaret bir denge taşımız var. Buradaki mantık da aslında deminkine benziyor. Yine işin içerisinde tüy hücreleri falan var. Yine jöle benzeri sıvılar var. Bakın şu bölge, yine burayı şöyle bir tarıyorum güzelce. Tulumcuk ve keseciğin içerisinde jöle benzeri bir sıvı var. Burada kıl hücreleri var. Deminki tüydü, bu da kıl, aşağı yukarı aynı. Kıl hücreleri bulunur ve bu jölenin içerisindeki otolit taşlarıyla beraber iş yaparlar. Biz sağ sol ya da aşağı yukarı baş hareketi sonucu bu otolit taşlarının hareketini sağlıyoruz. Onlar da kıl hücrelerine bükü veriyor. Bakın büküldüğü vakit hemen beyne SMS gidiyor. Yani impuls gidiyor. Hemen beyincik de diyor ki tamam ben aldım, kabul ettim, sizin dengenizi kuracağım. Nasıl denge? Yerçekimi dengesi. Şimdi aslında olay basit ve olay sıvılarla tüy hücrelerinin aslında ilişkisiyle ya da tulumcuk ve kesecikteki otolit taşlarıyla sıvının ve kıl hücrelerinin ilişkisiyle aslında yapılabilen bir mekanizma. Dikkat edin, önemlidir. Sorularda da yine gelir ama dediğim gibi denge olayında tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanallarını dikkate alıyoruz. Şurada son bir kez salyangozu da göstermiş olalım. Salyangoz dediğiniz arkadaşın işitmeyle ilgisi var biliyorsunuz. Dengeyle ilgisi yok. Buna da dikkat edin gençler. Peki, görüşmek üzere diyorum.